Merhaba dostlar, ben Sinan. Bu derste sizlerle birlikte Photoshop 2025'te gelen mükemmel 5 özelliği öğreniyoruz. Bu 5 özellik daha önce neden yapmamışlar, çok iyi olmuş diyeceğiniz özellikler bence. Çünkü neden? Photoshop'ta en çok karşılaştığımız problemler neler mesela? Fotoğraf çekersin, arkadan insanlar geçer değil mi? Ya da birçok insan unsuru vardır. Manzarayı kapatır. Ne dersin? Hemen forumlara yazarsın. Size zahmet bu insanları kaldırabilen var mı falan diye. Bunları artık tek başınıza tek tıkla yapabilirsiniz. Bir de bazı özellikler var. Mesela görüntü üretim araçları, böyle yazıyla görüntü üretim araçları çok iyi çalışmış. İnsan karakterleri daha iyi gösterilmeye başlanmış. Yapay zekası daha da gelişmiş. Tabi bu özellikler 5'ten fazla ama ben size en çok işinize yarayacak 5 tanesini öğreteceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi ilk özelliğimiz olan fotoğraftan istenmeyen insanları kaldırma özelliğini öğrenelim arkadaşlar. Bunun için şöyle bir daha önceden çekmiş olduğum bir fotoğrafı şuraya yüklüyorum. Photoshop'a sürüklüyorum, bırakıyorum. Burada şimdi şöyle bir özellik var arkadaşlar. Bakın şu sol tarafta Remove Tool'a geliyorsunuz. Burada tıklayarak şuradan Remove Tool'u seçiyorsunuz ve üstte Find and Distraction bölümü, yani dikkat dağıtıcı unsurları kaldır bölümü çıkıyor. Burada iki özellik var. Birincisi istenmeyen kabloları kaldırma, ikincisi ise istenmeyen insanları kaldırmayla ilgili bir özellik. Burada şu özelliğin Sample All Layers özelliğinin seçili olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şu Remove After Each Stroke, her darbeden sonra kaldır özelliğinin de aktif olmasına gerek yok. Bu neler yaptığını anlayabilmek için şimdi bunun üstüne de direkt yapsak olur ama şuradan tıklayıp bir yeni layer açacağım. Şuraya yeni bir layer getireceğim. Burada modlar var. Auto modundan en başta başlayalım. Auto modu arada bir yapay zekayı kullanarak doldurmayı sağlıyor. Bunu her zaman kullanmanıza gerek yok. Onun da neden konulduğunu anlatacağım. Generative AI on, yapay zekayı aç, yapay zekayı kapat. Burada 3 özellik var. En üsttekini bir seçiyoruz. Find Distraction bölümüne gelip insanlara tıklıyorum ve yapay zekayı kullanarak insanları önce bir analiz ediyor. Sahnedeki bütün insanları seçti. Şimdi tek tıkla OK dediğimizde bütün insanları kaldıracak. Evet, gördüğünüz gibi bütün insanları kaldırdı. Yapay zeka kullandığını görüyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl anladığımızı söyleyeyim. Bakın <laughs> buraya bir saksı koymuş. Sebebi de şu arkadaşlar. Bakın şuraya gözü kapatalım. Şuradaki insanı alıp yorumlamış ve bunun yerine bir saksı koymuş arkadaşlar. <laughs> Bunu kaybetmek kolay. Bu sıkıntı değil. Her zaman böyle çalışacak diye bir şey de yok. Bazen sıkıntı da çıkarabilir ama sizin mesela bakın şuradaki insanı kaldırıp mesela şu adamı kaldırıp ya da şu çocukları kaldırıp şuradakileri kaldırıp yerine şu taşları dizmeniz, koymanız falan zor şeyler. Çok güzel bir şekilde yapıyor. Bak mesela şu çocukların yakınlaşalım. Bak şurada şunu açalım.
Bak, çocuklar opacity ile oynayalım biraz bak. Çocukları kaldırırken şu taşları ne kadar güzel ve nizami bir şekilde düzeltmiş ve burada tamamen kaldırmış. Generative AI kullanarak yapmış bunu. Bunu kapatalım. Bu sefer de Generative AI off diyelim. Yani yapay zeka ile değil de Photoshop'un kendi özellikleriyle insanları yok etmesini bekleyelim. Burada yeni bir tane daha layer açıyorum. Gelip buradaki Find Distraction'a gelip People'a tekrar seçiyorum. Bütün insanları tekrar bir seçsin. Evet, bütün insanları seçtikten sonra hemen OK diyoruz, tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi bunu Photoshop'taki üretken dolgu aracıyla veya yapay zekayla değil de Content Aware Fill, yani içeriye uygun doldurma aracımız vardı ya, onunla yapmış. Gördüğünüz gibi buralarda kapatmış, saksı maksı da buralara koymamış. Çok güzel bir şekilde işlemiş. Şimdi bakın, Photoshop'un her şeyini öven bir insan değilim. Kötüye kötü, iyiye iyi derim. Bazı şeyler geliştirme aşamasında zaten. Bu özellik çok iyi çalışıyor mu abi? Bak, bu özellik bu fotoğrafta iyi çalışıyor. AI yazalım buna. Buna AI yazalım. Buna foto yazalım. Şimdi bu Photoshop'un kendi özelliğiyle, bu da AI ile kaldırılarak kaldı. Ama iki şekilde de güzel. Bunu da yok ederiz. Burada sıkıntı yok. Şunu da bir anlatayım da önce, çok önemli. Şimdi burada bir sürü insan var. Ben bütün insanların yok olmasını istemiyorum. Mesela auto'yu seçiyorum. People'ı seçiyorum. Bütün insanları bir seçsin, bir şey özeteceğim. Mesela diyelim ki bu adam benim ve ben sadece diğerlerinin yok olmasını istiyorsam, kendimin yok olmasını istemiyorsam da alt tuşuna basarak şurada eksi işareti çıkıyor. Kendimi boyayarak şuralardan kaldırıyorum kendimi ve diğer insanların yok olmasını sağlıyorum. Tek bir tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi saksımız ve adamımız burada. Sadece bu adam kaldı. Ben buyum ve manzara izliyorum diye düşünebilirsiniz. Buradaki saksıyı nasıl kaldıracaksınız? Şöyle hop, şunları bir seçersin fotoğrafın içinden. Gelirsin buradan Content Aware Fill dersin. Şöyle saksıyı şuraları seçmesine gerek yok. Sadece zemini seçse yeter. Bunu da seçmesine gerek yok. Örneklediği bölgeleri ayarlıyorsun. Bakın buralara sonucun bu çıkacağını gösteriyor. Okey diyorsun. Bu saksıyı da kaldırıyorsun. Ctrl D yapalım. Böyle bu şekilde bütün insanları silebiliyorsun. Şimdi bakın, burada çalışmayan bölgeyi size söyleyeceğim. Bakın mesela yeni bir fotoğraf seçeyim. Bu hanımefendi diyelim kendisinin tek burada kalmasını istiyor. Photoshop'a ne yapacağız? Hemen gelip Remove Tool'a tıklıyoruz ve Find Distraction'dan People diyoruz. Bütün insanları seç diyoruz. Bakalım bütün insanları seçebilecek mi? Bütün insanları seçemiyor. Burada ne yapıyorsunuz? Burada kendiniz de ekleme yapabilirsiniz. Mesela şuradan hiçbir şeye tıklamadan mouse'un sol tuşuyla şöyle şuraları işaretleyerek bak burada da insan var diyebilirsiniz. Alt tuşuna basıp sola doğru çekerseniz mouse'u şu işaretçiyi küçültür ve işaretlemeye devam etmek için de sol tuşa tıklayarak şöyle şuraları seçebilirsiniz. Şimdi bak mesela şu adamı da seçiyorum, tamam mı? Yani ne diyorum? Hani buraları da kaldır diyeceğim, değil mi? Ama bakalım Photoshop nasıl bir iş yapacak. Şimdi bunları kaldırması lazım normalde. Otomatik bir şekilde seç dedik, okey dedik. Bakalım yapabilecek mi?
Evet. Şimdi bence burada çok güzel çalıştı. <laughs> Ya ben bunu aslında size bunun çalışmadığını göstermek için, çünkü ben bunu denemiştim, birkaç kez çalıştıramamıştım. Ama çok güzel çalıştı. Ya birkaç kez çalışmadı. Birkaç kez kendi yerine başka insanlar koydu. Ama burada şu anda çok iyi çalıştı. Ve hoşuma da gitti yani. Şunu da mesela nasıl kaldırabiliriz? Şuralara falan da böyle seçerek direkt kaldırmasına çalışalım. Okey diyelim. İnsan seçmeden, insan veya herhangi bir şey olup olmadığını seçmenize gerek yok. Orada removing area dediğiniz zaman mesela dikkat edin, insan seçmeden hemen tıkladım. Bu sefer de böyle olsun. Zaten bu remove tool yani. Şöyle güzel yani, kullanılabilir. Ben beğendim. Bazen oluyor, bazen olmuyor, bazen tutuyor. Bunun geliştirilebilir olacağını düşünüyorum. Şimdi geçelim ikinci özelliğimize. İstenmeyen kablo veya telleri kaldırma özelliği. Bu da güzel bir özellik. Bakın burada gördüğünüz bir manzara fotoğrafı olduğunu düşünelim. Hemen tekrar Remove Tool'a tıklayıp Find Distraction'dan Wires and Cables'a tıkladığınızda sahnedeki bütün kabloları ve telleri tespit ederek kaldırıyor arkadaşlar. Evet, çok güzel, çok başarılı. Öncesine bakalım. Sonrasına bakalım. Şimdi arka plan değiştirebilir misiniz? Daha güzel bir arka plan koyabilir misiniz diyen arkadaşlar var. Bunların çok işine yarayacak. Tek tıkla arka plan nasıl değiştirilir bunları öğreneceğiz. Benim bir fotoğrafımı alayım. Şimdi arkadaşlar ilk yapmanız gereken şey tıklayacaksınız. Bak şurada zaten şu gelecek. Şunlar. Remove Background'a bir tıklayın şöyle şurada. Evet, gördüğünüz gibi arka planı kaldırdı. Değerli dostlar, arka planı kaldırırken bazen kaldıramadığı yerler olabilir. Bak şuraları falan böyle sen kendinde buna destek vererek şuradan fırça aracını alıp ufak tefek dokunuşlarla şöyle kaldırabilirsin. Şöyle çok da fazla şöyle yapabilirsin. Mesela böyle şeyler. Şuradan şunları kaldırabilirsin. Bu tuşlar ona yarıyor, tamam. Arka planı kaldırdı. Arka planı kaldırdıktan sonra ne gelecek? Generate Background var. Bakın yeni özelliği Photoshop 2025'in. Bak Import Background dediğiniz zaman herhangi bir fotoğrafınız falan varsa arka plana getirmeye yarıyor. Buna gerek yok. Biz bununla uğraşmayacağız. Generate Background daha iyi. Mesela buna tıklayacağım. Airport diyelim. Airport. Ya havalimanı da yazabilirsiniz. Gerçi Türkçe de olabilir. Airport diyelim. Generate diyelim. Bakalım nasıl yapacak. Evet, güzel. Güzel, çok güzel. Başarılı. Başarılı. Bir tane daha mesela üretelim. Bir daha generate'e basalım. Beğenmiyorsanız devam ettirebilirsiniz sürekli. Güzel. Şu da güzel. Şu da çok güzel. Evet, bu olabilir. Bu olabilir. Bir tane daha tıklayacağım.
Güzel. Mesela ben bunu seçtim diyelim, tamam mı? Şunu seçtim. Burada anlatmak istediğim birkaç özelliği bir özelliğin içine sığdıracağım. Bu Photoshop 2025 Adobe Firefly 3 yapay zekasını kullanıyor. 1, 2 ve 3 arasında gerçekten farklar var. Size anlatmak istediğim bazı şeyler olacak. Bu fotoğraf üstünde değiştirerek bunların ne kadar geliştiğini de görmüş olacaksınız Photoshop 2025'te. Şimdi arka plan değiştirme özelliğini görmüş olduk. Peki bu insana mesela ne yapalım? Bak önce bir takım elbise yapalım şuna, tamam mı? Değiştirmek istediğim bölgeyi seçerek Generative Fill Prompt bölümüne takım elbise. Arkadaşlar bunları Türkçe yazabilirsiniz. 160 dil mi 140 dil mi artık bilmiyorum. Hepsini algılayabiliyor. İlla İngilizce yazmanıza gerek yok. Ha, havalimanını yazarken havalimanı belki havayı farklı algılar gibi şeyler oluyorsa bazen İngilizcesini de kullanabilirsiniz ama zorunlu değilsiniz. Evet, takım elbise dedim. Bakalım neler yapmış. Yok. Bence yenilemesi lazım. Daha iyi şeyler oluşturabilir. Fena değil. Şu fena değil. Burada boynumu kurtaramamış. Neyse onu düzeltiriz. Siyah takım elbise diyeyim ben. Siyah takım elbise diyeyim. Tekrar Enter'a basıp Generate özelliğini çalıştırayım. Evet. Güzel. İşte şimdi işe yarar şeyler çıkmaya başladı. Çok güzel. Başarılı. Başarılı. İyi iyi güzel. İşte artık takım elbise falan giymenize de gerek yok. Yani iş sunumlarında, CV'lerinizde takımı karşıdan çeken açıdan bir fotoğrafınızı alın ve kendinizi çekip takım elbise giydirebilirsiniz. Özellikle takım elbise giymenize falan gerek yok arkadaşlar. Buraya bir de kravat diyelim mi acaba şuraya? Zorlayalım biraz Firefly 3 zekasını. Şuraya kravat yazacağım. Güzel. İşte bir şeyler çıkmaya başladı. Yeniden oluştur. Güzel. Bence bu olabilir. Fena değil. Şimdi şurayı seçerek şuraya bir güneş gözlüğü ekleyelim arkadaşlar. Biraz geniş alalım. Şuraya bir güneş gözlüğü yazalım bakalım.
Tabi burada güzel, hoş güneş gözlükleri çıktı ama bazıları ifadenizi de bozabilir arkadaşlar. Çünkü bu bir yapay zeka. Sonuçta bak mesela bu kaşlarımı falan yukarı kaldırmış. Bana benzemiyor. Bazen değiştirebilir, bazen de size yakın bir şeyler sunabilir. Mesela bu fena olmadı. Şimdi şöyle bir şey yapıyorsunuz. Bu varyasyonları istediğiniz kadar yazıp çeşitlendirebilirsiniz. Bir tanesini beğendiniz ya biraz arkadaşlar. Burada işte 2025'in yeni bir özelliğini gösteriyorum. Bunların hepsini bir paket halinde düşünün. Bu üçüncü özelliğimizde şöyle bir şey daha var. Yapay zekanın gelişmesini anlatıyorum ya. Burada bir özellik daha geldi. Mesela eğer bir şeyi beğendiysen, mesela güneş gözlüğünün bu tip olsun istiyorum diyorsan, şurada sağ üstte Generate Similar. Yani bundan sonra farklı farklı modeller önüme getirme. Şu özelliğe yakın, şuna benzeyen bir tane olsun diyorsun ve tıkladığında senin beğenmiş olduğun güneş gözlüğünün ona yakın varyasyonlarını oluşturuyor. Bu bir kıyafet olabilir, bu bir takım elbise olabilir. Ne olduğu önemli değil. Generate Similar özelliği de böyle. Yani benzerini üret gibi. Evet, evet, evet. Yani şu mu, şu mu, şu mu, şu mu, şu mu? Evet, yine bu kalsın. Peki burada bir özellik daha var arkadaşlar. Diyelim şimdi ben bu güneş gözlüğünü beğendim, bunu koydum. Tamam mı? Bunun benzerleri de hoşuma gitmedi. Yine orijinalini beğendim diyelim. Tamam. Şimdi burada bak şu üstte solda bir şey var. Bak şurada. Bu üstüne bıraktığınız zaman mouse'u Enhance Detail var. Şimdi ilk oluşturduğunda detayları geliştirme ve zenginleştirme işlemi yapmaz. Bir şeyi ortaya koyar çünkü bu zaman alan bir süreçtir. Bilgisayarı yoran bir süreçtir. Ama beğendikten sonra Enhance Detail'a tıklayarak oradaki bir kıyafetin düğmesi de olabilir. Hiç önemli değil. Tıklayalım. The variation is too small to enhance. Ha, küçük, çok küçük diyor. Genişletmek için çok küçük diyor. Ama mesela ben bu takımı veya başka bir şeyi mesela detaylarını arttırmak isteseydim, şöyle şuna tıklayıp Enhance Detail yaptığım zaman bu takım elbisenin detaylarını arttıracaktır. Evet, böyle geliştirmeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Burada Enhance Detail'i, detay artırma özelliğini Similar, Generative Similar özelliğini de öğretmiş oldum ve arka planda değiştirmiş olduk. Biraz da prompt kullanmayı daha çok öğrenmiş olduk. Ve gördüğünüz gibi eğer arka planın maviliği falan, benim kıyafetlerim, onların tonları hep bir iç içe ayarlanıyor arkadaşlar otomatik olarak. Bunların hepsini öğrendikten sonra Generative Workspace özelliğini öğreneceğiz. Bunun için Photoshop'ta Betalara gelmeniz lazım ve Photoshop Beta yüklemiş olmanız lazım. Arkadaşlar Photoshop Beta ön sürüm, yani bazı özellikleri daha gelmeden bize sunulan özellikler. Bunları kullanabilirsiniz. Bunlar kullanılmayacak şekilde değil, aslında kullanılabilecek şekilde. Mesela burada Generative Workspace diye bir özellik var. Bu özellik kendi Photoshop'unda bulunan Generate Image ile aynı özellik. Ama buraya da koymuşlar. Şimdi biz burada Generative Workspace üzerinden bunu inceleyeceğiz. Buna buradan ulaşabilirsiniz. Tıkladığınızda en başta böyle çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar buraya birkaç yerden ulaşabilirsiniz. Buradan ulaştığınız gibi File, New, yeni bir dosya açıp şöyle tıklayıp bu dosya üzerinden de ne kadarlık bir alanda görüntü üretmek istediğinizi de buradan da oluşturabilirsiniz. Generative Workspace Edit başlığı altından buradan da ulaşabilirsiniz. Alt Shift Ctrl G ile. Tamam, nereden ulaştığınızın hiçbir önemi yok. Tekrar burada Generative Workspace'e ben tıklıyorum ve oluşturuyorum. Şöyle bir ön plana gelsin. Bu arkadaşlar fotoğraf yani görsel üretme aracımız. Herhangi bir internet sitesine girmeden Adobe Firefly 3 yapay zekasını kullanarak prompt yazarak yani istem yazarak görseller ürettiğimiz bir yapay zeka aracı. Böylece herhangi bir stok fotoğrafa da para vermemize gerek kalmıyor. Peki. Yani burada beni ilgilendirmez, istersen Photoshop'a da para verme de Photoshop böyle bir özellik sunmuş. Ben de bunu anlatıyorum yani. Önce şöyle şurası boştur arkadaşlar. Burada ne üreteceksiniz? Mesela bir de burada boyutlarını nasıl üreteceksiniz? Mesela square mı, 4'e 3 mü? 4'e 3 bir şekilde üretelim. Kitap okuyan birini yapalım. Bir şömine karşısında kitap okuyan biri olsun mesela. Şöyle yazalım. Bir dağ evinde şömine ateşi başında kitap okuyan güzel bir kadın. Generate diyelim, bakalım nasıl bir özellik çıkaracak. Nasıl bir fotoğraf çıkaracak. Evet. Fotoğraflarımız burada. Çok gerçekçi, çok realistik. Adobe Firefly 1 ve Adobe Firefly 2 ile kıyaslanamayacak kadar iyi arkadaşlar. Eskiden bu insan yüzlerini berbat yapıyordu. Peki biz bunu kitabımızda kullanacağız. Sulu boya tarzında olsun diyoruz. Virgül koyalım. Sulu boya tarzında. Generate diyelim. Tıklayalım. Evet. Şimdi bakalım nasıl yapmış. Çok güzel. İstediğiniz şekilde oluşturabilirsiniz. Mesela teknolojiyle ilgili bir sunum yapacaksınız ve teknolojinin insan hayatına etkileriyle ilgili bir sunum yapmak istiyorsunuz. Ne yazalım? Bir iş yerinde ayakta duran bir adam, adamın elinde 3 tane şey olsun. Birincisi tablet olsun, ikincisi bilgisayar olsun, üçüncüsü de cep telefonu olsun, tamam mı? Burada da işte varyasyon özelliği geliyor arkadaşlar. Bakın add variable diye bir şey var. Tıklıyorsun, parantez açılıyor. Cep telefonu, virgül, bilgisayar, virgül, tablet.
Tablet boşluk var yazalım. Ben de deneyeceğim. Yeni deniyorum gerçekten bunu. Tıklayalım bakalım. 12 tane sunum yapacak. Şuraya hemen gelmeye başladı. Çok güzel, çok iyi ya. Şuna bak abi. Şuraya bastığınızda bütün imajları görebiliyorsunuz oluşturmuş olduğu. Şurada cep telefonu varyasyonları var. Tamam. Çok iyi. Burada bilgisayar varyasyonları var. Adamın elinde bilgisayar var. Çok iyi. Çok iyi. Burada da tablet varyasyonları var. Her bir generate'de 4 tane fotoğraf oluşturuyor değil mi? Ben buna 3 tane de çarpan uyguladım. Cep telefonu, bilgisayar ve tablet. 4 kere 3 12 tane varyasyon benim için üretti. Mükemmel. Böylece araya köşeli parantez koyarak varyasyonlar oluşturmayı da öğrenmiş oluyorsunuz. Şu alttaki özellikleri tanıtayım. Bu alttaki özellikler ürününüzü, fotoğrafınızı kaça kaç özelliklerinde çıkaracağınızı, yani boyutlarını. Burada referans bir imajınız varsa arkadaşlar bakın. Buna tıkladığında referans bölümünde iki şey çıkıyor. Üstte görüntünüzü ana hatları ve derinliğine göre sizin fotoğrafınızda bunu uyguluyor. İkincisinde de alttakinde de kendi imajınıza, stilinize uygun bir el çizimi mi, gerçek fotoğraf mı ne, ona uygun olsun, ona benzesin gibi. Anladın mı? Fotoğraflamak için. Şimdi bunların hiçbirini bilmiyorsun. Geleceksin. Şunları bir silelim. Prompt bölümünde sildim. Inspiration bölümüne geldin. Diyor ki buraya tıkla. Buradaki özelliklere bakarak istediğin bir şeyi de oluşturabilirsin. Bak ben burada çizmişim, birisi ne yazmış? Bak üstüne geldiği zaman bunun promptu var. Diyor, elde tutulan bir mockup için kullanılabilecek bir bardak falan, yüksek kalite. Böyle bunları al kopyala. Aynısını sen de yapabilirsin ya da benzerini yapabilirsin. Mesela bak. Şimdi ne yapalım? Bak burada fotoğraflar var, çizimler var. Bak kitap, bak şuna bak. Kitap yapıyorsun. Bu adam kitap okurken trende gidiyordu falan böyle nasıl yaptığının promptu burada var. Al bunun örneğini sen değiştir. Al bak bunu kullanalım mesela örnek. Silin bunu. Bunu kullanalım. Use settings diyor. Tıklayalım. Bak bütün bu promptu buraya getiriyor. Ne diyor? San Francisco Golden Gate Köprüsü önünde arka planda o olacak şekilde hanımefendi orta yakınlıkta bir çekimde böyle böyle işte giyinmiş şöyle. Şimdi biz bunu San Francisco değil de İstanbul yapalım. Şuraya İstanbul. İstanbul ne yapalım? Ha, Kız Kulesi. Kız Kulesi. İstanbul Kız Kulesi arka planda olacak şekilde bir hanımefendi diyelim. Şimdi bunu kullandık. Generate dedik. Bakalım anlayacak mı? İnşallah olur. Çok iyi ya. Oo. Çok iyi. Şu çok gerçekçi. Yani bokeh efekti de uygulamış. Bak bokeh efekti, foto, art birebir. Bir tane daha generate yapalım.
Çok başarılı. Çok güzel. Galata Kulesi koymuş biraz. Bazen anlayamamış. Bazen Kız Kulesi koymuş. Bazen Galata Kulesi koymuş. Deneyerek yapacaksınız. Generative Workspace özelliğinde çok iyi çalıştığını Photoshop 2025 ile görmüş olduk. Elbette geliştirilecek yerleri var. Olacaktır. Daha iyi olacağına da inanıyorum. Şimdi 5. özelliğimize geliyoruz. Şimdi bu özelliğimiz şöyle bir şey. Diyelim bak benim bir tane, bak diyelim benim bir parfümüm var. Parfüm modelledim, tamam mı? Bu da benim görselim, fotoğrafım. Bunun üstüne 3 boyutlu parfümümü atacağım ve çıktı alacağım. Buna yarayan bir özellik. Bunun için Photoshop Beta kullanmalısınız ve Substance 3D Viewer Beta özelliğini kullanarak bunu yapmalısınız. Bunu yüklemede bazen sıkıntılar oluyor. Burayı artık çok fazla uzatmayacağım. Bu 3 boyutlu objenizi Photoshop'un üstüne sürükleyerek burada render'ını alarak hızlı bir şekilde bu objenin burada bulunmasını sağlayabiliyorsunuz. Bunu iyice inceleyebilirsiniz. Geliştirilmeye ihtiyacı var. Bir deneme yapın. OBJ formatında 3D nesneleri yükleyerek sizin incelemenize bırakacağım. Ayrı ders yapabilirim. Ders uzadı. Ders çok uzadı. Bunu kısa geçeceğim. Photoshop'ta 3 boyutlu uygulamaların kullanılma özelliğinde azıcık bir değindik. Photoshop 2025 ile gelen ve işinize en çok yarayabilecek 5 özelliği tanıtmaya çalıştım arkadaşlar.
Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bize destek verebilirsiniz. Abone olarak da takip edebilirsiniz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.